Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Five Nights at Freddy's'in, yani Five Nights at Freddy's'in Minecraft'ını oynayacağım. Hemen oynamadan başlayalım. Oyunu güzel olduğunu söylüyor herkes. Ya of, çok tırsıyorum ya. Uf, hadi. Arkadaşlar bunlar şimdi kapıymış. Kamera şura. Bu da ışık. Burası sahnemiz değil mi lan? Aa, burası sahnemizdi galiba. Aa, Bonnie orada. Bonnie, Bonnie, aa. Bonnie burada arkadaşlar. Işığını açayım isterseniz. Ha. Çıkalım da. Bunlar kapı. Açıyorum, kapatıyorum. Kapatıyorum. Elektriğimiz var mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle vardır. Bonnie, Bonnie burada, Bonnie burada. Çok tırsıyorum lan. Bu sesler de beni... Aa! Aa! Mevzu gitti. Freddy ya buraya buraya ya da buraya geliyor. Çok korkuyorum lan. O siktir. Anası. Anası. Oğlum birisi geliyor ama kim? Saat üçümüz. Saat üçümüz üç yani. Üçümüz demiş. Bunlar ne? Üçümüz. Işık da galiba elektriğe şey alıyor. <gasps> Oh, siktir. Aha gelmiş. Oh siktir. Şimdi sıçtık. Ne yapacağız biz şimdi? Ha, şunu şuraya. Foxy, Foxy, Foxy arkadaşlar. Aa, lan.
Kara.
Aa, çok çözüyor ya. Git ya. Arkadaşlar şu an bu bölüm zorlukla bitecek.
Altı ol. Altı ol. Altı ol. Çekme ananı bacını. Altı ol öyle lan. Ha siktir. Bu kapıdan da geldi. Altı. Bu ne? Ha siktir. Hadi. Ha siktir. Arkadaşlar çok korkunç. Aa, git. Çekme ananı bacını si. Çok korkunç arkadaşlar. Çok korkunç. Neyse arkadaşlar, buradan videom sona ermiş. Kalbim durmak üzere. Kulaklığın sesi son sesi. Şimdilik hepinize hoşçakalın.